Bant Mag'in sinema programına hoş geldiniz. Bu hafta yani 28 Aralık 2012 haftasında 7 yeni filmimiz gösterime giriyor. Bunlardan ilki Ang Lee'nin 3 boyutlu boyama kitabı olan Life of Pi filmimiz. Daha önce çizgi filmlerde gördüğü sevimli hayvanları kanlar içinde birbirini parçalarken izleyecek küçük yavrunuzu yepyeni çocukluk travmalarının sahibi yapacak bu filmimizi hikayeli National Geographic belgeselleri sevenler ve 2 saatini bir oyuncakçı dükkanında geçirmeyi göze alanlar kaçırmasın diyoruz. Zekice yazılmış bir senaryo ve iyi bir film izlemekle ilgili beklentisi olmayanları tatmin edeceğe benzeyen bu filmimizi izlemeden önce yazın kapısının önüne bir tas su bırakanlar kışın da filme ait bir bilet bırakarak sosyal sorumluluğunu yerine getirebilir diyoruz. Çünkü çocuklar için fazla kanlı, yetişkinler içinse fazla naif olan bu filmimizin gerçek hedef kitlesi doğrusu sokak hayvanlarıymışçasına benziyor. Seyircisine tokat atmak yerine çektiği filmleri izleten Haneke'nin mutsuz orta yaşlılar için gelecekte geçen bir korku filmini andıran Amour adlı son filmi de bu hafta gösterime giriyor.
Mais qu'est-ce qu'il y a?
Haneke'nin 85 yaşındaki iki kahramanının salondan oturma odasına, oturma odasından salona sürüklenen felçli ve sürükleyici macerasını çekerken kamerasının karşısında uyuyakalması nedeniyle 2 saat boyunca 5-6 resme bakmak zorunda bırakıldığımız bu büyüleyici beyaz perde tecrübesini izlediğiniz başka hiçbir şeye benzetemediğinizden yılın filmi seçerek yakın çevrenizden de onay alabilirsiniz diyoruz. Bu hafta Beyaz Perde'de tiyatro keyfi yaşamak isteyen ama Amour'a bilet bulamayanlar da yaşadı. Çünkü Tolstoy'un aynı adlı Kapı Stoper'ından uyarlanan ve sinemada felç hikayesi izlemeyi sevenlerin bu kez Keira Knightley'nin çene bölgesiyle yetinmek durumunda kalacağı Anna Karenina filmimiz bu hafta gösterime giriyor.
Romantic love will be the
To help you.
Love.
1800'ler Rusya'sında görkemli ve ihtişamlı hayatların içindeki ihtişamlı bir yasak aşk hikayesini göz kamaştıran bir görsellik ve etkileyici bir ihtişamla anlatan bu yürek burkan ihtişam yuvasını özellikle beyaz perdede görkem ve ihtişama doyamayanlar kaçırmasın diyoruz.
Pray. In government. Destroy yourself.
Bu hafta Hindistan'da yaşamasına rağmen kendi kendine bile İngilizce konuşan bir Hintli ya da Rusya'da aşk acısını bile Rusça değil İngiliz İngilizcesiyle yaşayan Rusların hikayesini izlemek istemeyenler de yaşadı. Çünkü 2004 senesinde Japonya'da meydana gelen ve Fukushima kentini sular altında bırakan tsunami felaketini ölen yüz binlerce Japon yerine İngiltere'de yaşayan İngiliz bir ailenin hikayesi üzerinden anlatan Impossible filmimiz bu hafta gösterime giriyor. Bu hafta 25 yıldır Robert De Niro'yu iyi bir filmde izlemek için bekleyenlerin bir kez daha hayal kırıklığına uğradığı Red Lights filmimiz, Türkiye'de çekilen Türkçe dublajlı 28 gün sonra ya da bizde gösterilen adıyla Dönüşüm HTR2B ve Robin Williams'ın oynamadığı Ölü Ozanlar Derneği olan Monsieur Lazhar filmlerimizde gösterime giriyor.
İçeri girerlerse vur. Tamam mı?
Spoken like a true scientist.
Language was developed for one endeavor, and that is No!
To communicate.
Arşivimizde yer alan harika box setlerle sizlerin yüreğinde onulmaz yaralar açtığımız DVD köşemizde bu hafta sizi gerçekten depresyona sokacak bir box seti elimizde tutuyoruz. Woody Allen'ın kariyerinden 20 farklı filmi bir araya getiren bu çok özel box sette 10 tane DVD kutusunun içinde 20 farklı diskte Woody Allen'ın kariyerinden köşe taşları yer alıyor. Haneke'nin, Ang Lee'nin, Joe Wright'ın ve daha birçok önemli yönetmenin filmlerinin gösterime girdiği bu haftada izleyecek hiçbir şey bulamayanların çekip bir tane Woody Allen filmi izleyerek hoşça vakit geçirebileceği bu box sete ise maalesef buralardan bir yerlerden ulaşmanız mümkün değil. Yine interneti zorlayacaksınız, yine paraya kıyacaksınız diyoruz ve bu haftada Bant Mag Sinema programının sonuna geliyoruz. Haftaya yeniden görüşmek üzere, hoşçakalın.